Günaydın, günaydın, günaydın. Bugün önce çocukları bırakacağım.
Anne, bunu eve koyabilir misin?
Ne? Berkaycığım.
Eve koyabilir misin?
Önce çocukları okula bırakacağım. Ardından bugün ne yapıyoruz? Ay bu arada gözümün altında şey mi kalmış? Rimel. Ee, tattoo. Bugün tattoo günü. Bakalım ne yaptıracağım. Bugün dövme günü. Bakalım, bakalım, bakalım. Çok heyecanlıyım. Vallahi uzun zamandır istiyordum. İnşallah güzel olacak. Sabah kahvem, sütlü espresso. Hadi birlikte içelim. Günaydın. Çocuklar kahvaltılarını yaptı burada. Bazen kafede sabah bir şeyler yiyorlar. Değişiklik oluyor. Genelde ben hazırlıyorum. Ee, beslenme hazırlıyorum çantalarına. Şimdi bugün Cynthia'ya gideceğim. Cynthia ayarladı aa, dövmeciden randevuyu. Ay bakalım, o yaptırdı. Şimdi ben yaptıracağım. Heyecanlıyım. Birlikte gidelim bakalım. Yolculuk başlasın. Kemerimizi bağlıyoruz. Bu, bu bölgeyi şu anda geçtiğim yer çok güzel ya. O kadar seviyorum ki her geçişimde bir kamerayla bu ağaçları çekiyorum. Bitti. Şimdi zile basıyorum. Cynthia ile dövmeciye gideceğiz. İli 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 ili. Bakalım pijamalarını çıkarıp kıyafetlerini giymiş mi? Beni sen nereye gittin ya? Kaçtın mı sen? Kaçtın mı beni? Evden mi kaçtın? Hadi eve bakalım. Hadi çocuğum. Hadi çocuğum. Don't worry. Oh, ooh. Evet, dövmecimize geldik. Dan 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 dan.
Tem que telefonar ao patrão.
Se ve padre ese.
Eu estou dizendo a ela para se que ela quiser pôr um pouco, um pouco mais de informação na tatuagem.
Bu şekilde olacak. Evet.
Call him.
İşte dövmemin koluma geçmeden önceki hali. Şimdi öncelikle koluma geçici olarak koyacaklar ve göreceğim. Deneme. Nasıl gözükecek? Şöyle şu kenara alacak.
É o teu irmão. A sobrinha. Qual é teu nome, sim?
Temizleme işlemi. Şimdi sırada biraz bal.
Agora imagina, estou aqui a fazer tatuagem até nós começamos.
No, this is, what is the video?
Give me a second.
Are you ready?
No. <laughs>
<laughs> Are you nervous?
I a bit nervous.
Do you want something to drink, like uh, alcohol?
No, no, not yet. After this.
Okay.
But uh, you can.
It's worse than the tattoo.
<clears throat> This is worse.
It's really ten, fifteen seconds, but I have to put it twice. Okay.
Okay. Şimdi bunu örtüyü
Let it dry a bit. On the, the cut.
Evet, şu anda bitti. Son hali. Sprey sıktılar. Şu an korumaya aldılar. Üç gün bu şekilde kullanacağım. Sonra da e, bunu yıkayıp çıkaracağım. Bu üzerine sıktıkları spreyle oluşturdukları şeyi. Sonra krem süreceğim. Tattoo'dan sonra çok acıktık. Şimdi yemek zamanı. Aa, ben hindili böyle bezelyeli bir şey söyledim. Bana da gelecek. Arkadaşa da aynısı geldi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Çok acıktım, çok.